Yok, benim haberim yok. İlk defa senden duyuyorum.
Hmm.
Benden ne istiyorsun peki?
Yerini ve zamanını öğrenmem benim için önemli. Yani ona göre hareket edeceğim çünkü.
Tamam olur. Ya bir şey öğrenirsem söylerim.
Alo Nevin. Parktayım ben, gel hadi. <laughs> Yalnız bu sefer çantanda mutfak bıçağı değil para olsun.
Ben gelmiyorum.
Ne oldu kız? Uyutamadın mı kocanı? E ben geleyim o zaman. İki dakikalık mesafedeyim.
Bekle orada Ferda. Teyzem getirecek parayı.
Ne diyor?
Parkta bekliyormuş. Teyze Allah aşkına git konuş şununla, bak bu son de.
Tamam kızım. Sen merak etme, ben halledeceğim bu işi. Hadi.
Gidiyor musunuz?
Evet.
Ben e, bırakabilirim. İsterseniz tabii.
Yok evladım, sağ ol, ben giderim. Hadi Allah'a emanet.
Adem'i kendimle birlikte ateşe attım Fatma. Tanık ettim.
Ah! Yasemin Hanım eliniz bir, bir peçeteyle hemen bastıralım onu. Of, canınız yanmasın.
Bırak yansın. İnsanların canını yakmanın bir bedeli olmalı.
Ya öyle söylemeyin lütfen. Şunu bastırın iyice. Ya siz kötü biri değilsiniz ki. E, nereden bilecektiniz ayrıca?
Biri kötü olmadan kötülük yapabiliyormuş demek ki.
Şunu bir ıslatıp saralım. Getirin elinizi. Yani bir kere bu hayatta en önemli olan şey niyettir. Ya siz bir sürü insanın hayatını kurtardınız, yardım ettiniz. Niye? Ya çünkü iyi bir insansınız.
Ha, Adem'e yardım etmem lazım.
Nasıl?
İçine attığım tehlikeden kurtarmam için onu bu evden göndermem lazım.
E, ko- kovacak mısınız onu?
Mecburum Fatma. Ya o burada olduğu sürece de hep hep tehlikede olacak. Ailesi tehlikede olacak. Ben ya benim yüzümden onların başına bir şey gelmesini istemiyorum.
Anlıyorum. Ama yani Timur Bey neden diye sormayacak mı? Bu daha çok şüphe çeker.
Ben bir yolunu bulacağım.
Biraz kısa ama dur halledeceğim.
Olmadı.
Niye? Olmuştu aslında. Ya o niye attın kızım? Olmuştu işte.
Hayır olmadı. Bu sefer kenarlarını düzgün yap ama.
Tabii tabii. Emredersiniz. Şöyle kenarlarını düzgün yapalım. Oldu mu? Böyle güzel mi?
Evet güzel.
Tamam, yapıştır. Bir şey diyeceğim aslında. Yani sonuçta hediye. Yani böyle paketi de yırtıp atacak ya. E hiç paket yapmasak olmuyor mu?
Olmaz. En güzeli değil bizim olmalı.
Niye?
Çünkü Berkecan beğenmezse üzülürüm.
Ne haber Kıvırcık? Getirdin mi emaneti?
Saymama gerek yok herhalde.
Ferda, saçma sapan konuşma, benim sinirlerimi bozma.
Aa, ne oldu ya? Niye atarlanıyorsun?
Tamam mı? Bitti mi şimdi?
Ya sen niye bana böyle düşmanmışım gibi bakıyorsun? Kızım ben Nevin'e kimsenin yapmayacağı iyiliği yaptım. Benim sayemde mutlu bir ailesi var. E bunun da bir karşılığı olacak tabii.
Vallahi iyi para aldın. Aklını başına topla, çarçur etme, kendine yeni bir hayat kur, başını belaya sokma. Bak, gül gibi bakılıyor kızına. Mutlu bir yuvası var ama her şeyden önce başında aslan gibi babası var. Huzurlarını kaçırma, kendi yoluna git.
Of Melahat. Tamam kes. Nevin'e de söyle, evcilik oyununa devam etsin. Ben gidiyorum buralardan. Bir daha görmeyeceksiniz beni. Hadi eyvallah.
Ne yaptın teyze?
Tamam kızım, korkacak bir şey kalmadı. Konuştum ben.
Ne dedi?
Ne diyecek, parayı alınca rahatladı tabii. Bir daha karşına çıkmayacakmış. Gidecekmiş buralardan, kendine yeni bir hayat kuracakmış. Nereye gidecekse. Cehennemin dibine kadar yolu var.
Şükürler olsun teyze.
Fatma günaydın.
Günaydın.
Yasemin Hanım'a haber verir misin? Ben dışarıda bekliyorum.
Ee, bence siz hiç beklemeyin çünkü bu sabah koşmayacakmış. Ya öyle söyledi bana.
Tamam.
Ay buna da yazık be. Hiçbir şeyden haberi yok. Ama gerçi olmasın zaten. Ne diyorum ben de saçma sapan.
Aa, kızım sen kendi kendine ne konuşuyorsun öyle?
Ee, çiçeklerle böceklerle falan konuşuyorum. Diyorum ki hava ne kadar güzel, şöyle ciğerlerime ciğerlerime mis gibi havayı alsam.
Hmm. E çok iyi olur. Belki beynine de biraz oksijen gider.
Aşk olsun ama.
E herhalde. Hadi hadi. Sofra hazırlanacak çabuk.
Tamam.
Kahvaltıyı hazırlamışlardır. İnmeyecek misin aşağı?
Yok şu an çok yorgunum, sonra inerim ben.